Bu videomuzda hareketli platformların ya da sürekli aynı hareketi yapan düşmanların nasıl oluşturulduğuna ve bu nesnelerle nasıl etkileşime geçildiğine beraber bakacağız. Bir önceki videoda karakter hareketi ve animasyonunu yapmıştık. Eğer karakter hareketi ve animasyonunun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız sağ üstte bırakacağım karttan ya da video sonuna ekleyeceğim video görselinden ulaşabilirsiniz. Hemen oyunumuzu oluşturmaya başlayalım. Şimdi bu iki nokta için transform özelliklerini kullanmak üzere iki adet empty nesne oluşturuyorum, oyun objesi. Ve bunlara başlangıç ve bitiş adını veriyorum. Bu oluşturduğum başlangıç ve bitişin sahnede çift tıkladığımda görünmediğini görüyorum. Çünkü bunların içerisinde ne bir sprite var, yani ne bir görsel var, ne de başka bir nesne, obje, collider, rigid body. Bu nesneyi temsil edecek hiçbir şey yok içerisinde. Bu yüzden sahnede sadece konumunu burada konum işaretçisiyle, yani taşıma aracıyla görebiliyorum. Ben şimdi bunlara inspector kısmından kübe tıklayarak bir sembol atayacağım. Başlangıcıma bu sembolü, bitişime ise kırmızı yuvarlak sembolümü atadım. Şimdi başlangıcımı sahnede karakterin başlamasını istediğim yere sürüklüyorum. Bitişimi de aynı şekilde karakterin hareketinin bitmesi ve tekrar başa dönmesini istediğim yere konumlandırıyorum. Ardından düşmanımı oluşturacağım. Benim bu düşmanım için bir sprite'e ihtiyacım var. Yani bir görsele ihtiyacım var. Ben bu görseli birkaç video öncesinde kullandığım tilemap sprite'larının arasından bir düşman sprite'ıyla canlandıracağım. Sizler kendi çizdiğiniz bir görseli ya da internetten edindiğiniz bir düşman görselini kullanabilirsiniz. Aynı işlemleri yaparak aynı sonuca varabilirsiniz benimle. Şimdi hep beraber 3D objelerden bir sprite oluşturuyoruz. Bu sprite'a bir isim veriyorum, düşman adına. Bu oluşturduğum düşman sprite'ına ben kendi düşman görselimi atamalıyım ki bunu göreyim burada. Sprite Renderer kısmında sprite kısmından yanındaki noktaya tıklayarak atayabiliyoruz. Biz burada oyunumuzun kök dizininde, yani assets kısmındaki bütün oyun dosyalarının arasında sadece sprite olanları, sprite olarak kullanılabilenleri görüyoruz. Sahne kısmında mevcut sahnede olanları ve assetlerin içinde olanlar olarak ayrılıyor. İniyorum burada, düşman görselimi arıyorum.
Ben düşman olarak şunu kullanacağım. Geliyorum. Bunu sahnede bu iki noktanın arasına konumlandırıyorum. Daha sonra bir C# script'i oluşturuyorum. Buna düşman script'i adını veriyorum. Türkçe karakter ve boşluk kullanmamaya özen gösteriyorum. Daha sonra hemen script'imi açıyorum. Açılan düşman script'inde benim karakterin gideceği noktayı sürekli olarak değiştireceğim için örneğin A noktasından B noktasına gitti. Artık B noktasından A noktasına döneceği için benim sürekli gideceği pozisyonu değiştirmem lazım. X, Y ve Z konumu olarak. Bu yüzden bir vektör 3 değişkeni oluşturacağım. Ve buna pozisyon adını vereceğim. Daha sonra karakterin başlayacağı noktayı tanımlamak için public tipinde, çünkü ben bunu Unity üzerinden sürükle bırakla oluşturduğum empty nesnelerin transformunu alacağım. O yüzden transform diyorum. Bir transform değişkeni oluşturup başlangıç adını veriyorum. Türkçe karakter kullanmıyorum. Aynı şekilde bir transform daha oluşturup bitiş adını veriyorum. Daha sonra karakterin bu aralıkta gideceği hızı belirlemem lazım. Bu yüzden yine public tipte float veri tipinde bir hız değişkeni oluşturuyorum. Daha sonra oluşturduğum hız değişkenini kullanacağım. Başlangıçta karakterimin nerede olduğu, yani başlangıçta karakterimin nerede olduğunu belirtmeliyim. Bu yüzden pozisyonumu başlangıç pozisyonunun pozisyonuna eşitlemesini istiyorum. Başlangıç nokta position diyorum. Yani benim belirlediğim, oluşturduğum empty nesnelerden başlangıç nesnesinin oradan başlayacak karakterim. Burada onu belirtiyorum. Daha sonra update kısmına geliyorum. Şöyle bir condition oluşturmam lazım. Şart oluşturmam lazım. Diyorum ki benim nesnemin pozisyonu transform nokta position'ı ve x ekseninde sürekli hareket edecek. Bunu unutmayalım. O yüzden benim karakterimin pozisyonunun x pozisyonu eşitse başlangıcın pozisyonunun x pozisyonuna, yani iki nesnenin de x pozisyonu birbirine eşitse, düşmanımla benim oluşturduğum empty nesnenin pozisyonu, bu sefer yol alacağı yer bitiş pozisyonu olacağı için pozisyonumu bitiş pozisyonuna eşitliyorum. Daha sonra diğer şartımı oluşturuyorum. Bu sefer tam tersini yapacağım. Diyeceğim ki transform nokta position x'im benim pozisyonum, yani düşmanın pozisyonu bitiş pozisyonuna eşitse, bitiş pozisyonunun x değerine eşitse, geliyorum hemen. Diyorum ki pozisyonumu Gel. Başlangıç pozisyonuna eşitle. Daha sonra bunları yaptıktan sonra benim karakterimin bu aralıklarda yavaşça gidip gelmesi gerekiyor hız değişkenine göre. Eğer ben bu şekilde bırakırsam anlık olarak gidip geleceği için oyunda hiçbir şey fark etmeyeceğim. O yüzden ben şöyle diyorum. Transform.position, yani pozisyonumu eşitle, neye eşitleyecek? Bir vektörel değişkene. Bu vektörel değişken şu şekilde olacak. Bir özelliğini kullanacağız aslında. Bir noktaya göndermeyeceğiz. Eğer bir noktaya göndereceksek sadece vektör 3 yazıp gideceği noktaların koordinatlarını yazmalıydık. X, Y, Z şeklinde aralarına virgül koyarak. Ama biz burada diyeceğiz ki özelliklerine bakıyoruz vektör 3'ün. Buradan hangisini kullanacağımızı göstereceğim size. Move towards diyoruz. Yani özelliklerine bakıyoruz vektör 3'ün. Burada hangisini kullanacağımızı göstereceğim size. Move towards özelliğini kullanacağız. Yani verilen iki aralıkta belirlenen hız değerine göre gidip gel gelmesini sağlayan bir komuttur bu. İlk pozisyonum neresi olacak? Tabii ki de benim ilk pozisyonum karakterimin pozisyonu olacak. Daha sonraki pozisyonum gitmesi gereken pozisyon olacağı için ben bunu hep burada belirliyorum nereye gideceğini. Pozisyon değişkenine atadığım için gideceği pozisyonda pozisyon olacak ve bu aralığı hız değişkeninde belirlediğim hızla time delta time, yani zaman aralıklarına uygun bir şekilde gidecek. Hemen hızlıca gitmeyecek. Daha sonra scriptimi kaydedip oyunuma bir dönüyorum. Şimdi yapmam gereken bazı işlemler var. İlk önce düşman nesneme karakter scriptimi bırakıyorum. Burada hızını belirliyorum. 5 hızında gitsin gelsin diyorum. Yalnız pardon. İlk önce şimdi yapmam gereken bazı işlemler var. İlk önce düşmanıma düşman scriptimi sürükleyip bırakıyorum. Ve hızını ayarlıyorum. 5 hızında diyorum. Daha sonra başlangıç ve bitiş pozisyonlarını atmam lazım. Şimdi oluşturduğum empty nesnelerden başlangıcı başlangıç kısmına, bitişi bitiş kısmına attım. Burada farkındaysanız transform özelliklerini aldı. Neden? Çünkü ben kodda bunları transform olarak tanımladım. Bunların transform değerini tutuyor aslında bu değişkenler. Daha sonra oyunumu başlatıyorum. Bakıyorum ki benim yarasam, yani yarasaya benzer <laughs> bir karakterimiz var. O yüzden öyle söyledim. Benim yarasam sürekli belirlediğim noktalar arasında gidip geliyor. Bu yarasaya çarptığımda oyunun bitmesini istiyorum ve oyun bitti yazısının ekrana gelmesini istiyorum. Biz ilk önce oyun bitti yazısını sizinle oluşturalım. Oyunu durduruyoruz.
Bir canvas oluşturacağım ben şimdi. UI kısmından, yani bu user interface anlamına gelir. Türkçesi kullanıcı arayüzü. Bizim yaptığımız yazılar, butonlar, bunların hepsi kullanıcı arayüzüne giren kısımlardır. Bu yüzden bu nesneleri buradan seçiyoruz. Ben bir Text Mesh Pro oluşturacağım. Şimdi Text ile Text Mesh Pro'nun arasında bazı farklar var. Text standart bir yazıyken Text Mesh Pro'da bazı özellikler geliyor. Gradient ekleyebiliyoruz gibi çok daha farklı özellikler mevcut. Unity bunu yaklaşık 8-10 sürüm önce bünyesine kabul etti. Dışarıdan geliştirilmiş bir yapı aslında bu. Text Mesh Pro'ya tıklıyorum ve bana diyor ki bu dışarıdan eklenecek bir eklenti. Senin bunu eklemen lazım diyor. Import Text Mesh Pro diyorum. Bunu şimdi projeme dahil edecek kullanabilmem için. Tamam. Buradan örneklerine ulaşabiliyorum. Gerek yok. Kapatıyorum. Bir Canvas'ın içerisinde getirdi. Bu ne anlama geliyor? Canvas benim oyunda kullanacağım çerçevenin tam hizalarına oturmuş bir kare gibi düşünebilirsiniz. Yani tamamıyla oyun çerçevesine denk bir kare ve ben bunun içerisine butonlar, işte resimler, yazılar ekleyebiliyorum, animasyonlar gibi. Şimdi ben geliyorum text canvas'ın içerisindeki text kısmındaki Text Mesh Pro'ya gelip buraya oyun bitti yazıyorum. Daha sonra bakıyorum, game kısmına dönüyorum. Bakın yazı burada gözüküyor ama benim bunu hizalamam lazım. Sahnemi biraz uzaklaştırıyorum. Yazıya bakıyorum. Bakın bizim sahnemiz sağ sol altta küçük gözükse de sizi yanıltmasın. Oyunda tam olarak gözüküyor. Benim düzenlemeyi yapacağım yer burası. Burayı tam oyun ekranı olarak düşündüğümde yazının nerede gözükmesini istiyorsam oraya getiriyorum. Tam orta noktasına. Ve ben bu yazıma bir yazı fontu veriyorum. Buradaki font asset kısmından text'e tıkladıktan sonra ilgili fontu verebiliyorum. Bold mu, italik mi ya da büyüklü küçüklü mü, font size'ı, yazı rengi, gradient vereceksem gradient gibi bütün özellikleri buradan yapabiliyorum. Bold bir yazı tipi yapacağım bunu. İtalik olmayacak. Rengini kırmızı vereceğim. Ve font size'ını 50 vereceğim. Daha sonra auto size dediğimde ben font size'ını farkındaysanız 50 verdiğimde yazı taşıyor dışarı. Ama auto size dediğimde maksimum çerçeve genişliği kadar ayarlıyor. Daha sonra ben bu çerçeveyi büyüttükçe çerçeveye göre yazı fontum da büyüyor. Bu da bu şekilde bir özellik. Hemen yazıyı tekrar konumlandırıyorum.
Ardından geliyorum. Düşmanıma geldim. Sahneme geliyorum. Oyun bitti yazım aktif. Ben bunu oyun başladığında aktif olmayacak şekilde ayarlamam lazım. Bunun için hemen geliyorum düşman scriptime. Diyorum ki burada bir tane oyun objesi tanımlayalım. Public tipte game obje ve buna yazı ekranı diyelim. Şimdi bu yazı ekranını sürükle bırakla gene tanımlayacağız. Tamam. Onu anladık. Ama burada bu işlemleri nasıl yaptıracağız? Şimdi çarpışma özelliğini kullanacağız. Yani collision özelliğini. Bu collision demek iki tane collider'ı olan, yani sınırları olan nesnenin birbiriyle çarpıştığında gerçekleşen işlem anlamına geliyor. Şimdi bunu yapmak için iki nesnenin de collider'ının olması gerekiyor. Bakıyorum ben Unity'den. Benim karakterimde bir collider var ama düşmanımda bir collider yok. Hemen collider'ını ekliyorum. Box collider ekliyorum. Sahne kısmına gelip bu box collider'ı düzenleyeceğim. Yaklaştım karakterime. Bakıyorum box collider'ım biraz karaktere göre büyük olmuş. Edit Collider seçeneğine tıklıyorum. Ve alttan biraz daraltıyorum bu şekilde. Daha sonra script'ime dönüyorum. Diyorum ki ben hemen mevcut metotlarımın altına, yalnız metotların içine girmemeye dikkat ediyorum. Buradaki süslü parantezlerin dışına çıkarak void on collision enter diyorum. Yani bir çarpışmanın içine girdiğim an, yalnız iki boyutluyu seçmem gerekiyor çünkü ben iki boyutlu bir oyunda çalışıyorum. Bir çarpışmanın içerisine girdiğim an çalışacak kodlar burada yer alıyor. Hemen bunun içerisinde şunu kontrol ettireceğim. If collision nokta collider, yani çarpışmadaki collider'ın tagı eşitse neye olsun? Karaktere. Çünkü ben bunu düşmana yazdığım için çarpacak nesne karakter olacak. Karakterin tagını kontrol edeceğim. Karaktere eşitse diyorum ki benim oluşturduğum yazı ekranını set active ile ben bunu açıp kapatabiliyorum. Set active true diyorum. Yani çarptığında karaktere aktif et diyorum bu yazıyı. Oyun bitsin ve karakteri yok etmem gerekiyor. Bunu da yok etmek için destroy özelliğini kullanıyorum. Bu İngilizce'de yok etmek anlamına geliyor. Collision nokta game object diyerek çarpıştığı oyun nesnesini yok etmesini istiyorum. Hemen başlangıçta da benim yazı ekranımın kapalı olması için gerekli kodu yazmayı unutmuyorum. Yazı ekranı nokta set active false diyorum.
Şimdi bunları kaydettikten sonra oyunuma dönüyorum. Yapmam gereken işlemleri unutmuyorum. Belli başlı atamalar yapmam gerekiyordu. Bunları her zaman aklınıza sıralayın. Düşmana benim gelip yazı ekranımı atmam lazım. Benim yazı ekranım bu canvas olduğu için hatta bunun adını yazı ekranı olarak attıktan sonra güncelleyelim. Değişkenle aynı ismi vermek zorunda değilsiniz. Hatta bunu göstereyim. Oyun bitti olsun bu. Şimdi geliyorum game kısmına, oyunumu başlatıyorum. Oyunun başladığında herhangi bir yazı yok. Benim karakterim hareket ediyor. Şimdi ben bu düşmanın üzerinden atlamaya çalıştım ve değdim. Oyun bitti yazısı geldi. Karakterim yok oldu. Şimdi düşmanın üzerinden atlamayı deneyeyim. Tekrar başlattım oyunumu. Geliyorum. Atladım düşmanın üzerinden. Herhangi bir çarpışma olmadığı için, ben henüz karaktere değmediğim için oyun hala devam ediyor. Ta ki karaktere gelip çarpana kadar. Oyun bitti deyip benim karakterimi yok ediyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.